Birçok hastalığın olduğu gibi mide rahatsızlığının da en büyük nedenlerinden biri stres. Peki kişinin günlük hayatını zorlaştıran gastrit, reflü ya da ülser gibi hastalıklar için uzmanlar hangi doğal yöntemleri öneriyor? Yanıtlar CNN Türk ekibinden Ceren Meriç'in haberinde.
Tanıya gitmek için mutlaka endoskopi yapıyoruz. Endoskopiden sonra tedavi planlıyoruz.
Gastrit, ülser, reflü sıkça duyduğumuz mide rahatsızlıkları arasında yer alıyor.
Tedavide de insanlarımız hemen mide koruyucuya saldırıyorlar.
Mide rahatsızlıklarını özellikle stres tetikliyor. Kimi zaman ilaç kullanımı yıllarca sürebiliyor. Uzmanlar uzun yıllar kullanılan ilaçların yan etkilerine dikkat çekiyor.
10-15 sene mide koruyucu kullananlar var. Bunlar çok sakıncalı. Yani bunlar bir yeri düzeltirken başka yeri bozuyor. Bunlar kimyasal. Uzun süre mide koruyucu kullananlarda kemik erimesi, bağırsaklarda iyi bakteriler ölebiliyor, midede polipler, B12 vitamini eksikliği oluşabilir.
Reflü, gastrit, ülser gibi mide rahatsızlıkları giderek artıyor. Peki bu hastalıklara karşı en etkili doğal yöntemler neler?
Dut pekmezi, kudret narı ve tahin, tahin pekmezi veya tahin helvası. Bunlar gerçekten denenmiş şeyler, ecdat ilaçları, geleneksel yöntemler. Bunlar şifa kaynağı.
Mesela tahin diyorsunuz, nasıl kullanması gerekiyor kişinin?
Tahini sabah kahvaltıdan önce bir tatlı kaşığı tüketebilir. Ayrıca tahin mide asidini normalize edip, yani mide asidini düşürüp asidin mideye zararını engelliyor.
Ne işe yarıyor hocam?
Doğal yöntemler hastalığa iyi geliyor ancak kullanım sırasında bir takım püf noktalarına dikkat etmek gerekiyor.
Mide koruyucu almaktansa dut pekmezinin tercih ediyorum ben. Bir tatlı kaşığı yine tüketebiliriz. Üçüncüsü de bizim üçüncü silahşörden biri de kudret narı. Aslında kudret narı çok acı bir gıda kaynağı ama bunu ezip macun haline getirip üzerine bal, zeytinyağı veya zencefil, zerdeçalla karıştırıp öyle kullanabiliriz.
Her ne kadar doğal yiyecekler olsa da bunların miktarı fazla olduğunda ya da sürekli kullanıldığında ya da çocuklara da kullanıldığında bir riski var mı, neler söyler?
Bu üç silahşörü özellikle hamile bayanlarda, tabii özellikle kudret narını hamile bayanlar, çocuklarda önermiyoruz. Bir de bu gıdalara karşı bir alerjisi de olabilir, onları da önermiyoruz. Şikayetleri olduğu günlerde bir tatlı kaşığı kullanabilir.